Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde ise göstericilerimizden yararlanarak sizlerle birlikte daire alanı hesaplayan bir tane program yazacağız. Yazacağımız program sayesinde bizler geleceğiz ve fonksiyonlarımızı oluşturacağız. Daha sonra ise geleceğiz ve iki farklı parametre tanımlayacağız ve bu iki farklı parametre de float tipinde gösterici olacak. Ve elbette gerekli hesaplamaları yaptıktan sonra ana fonksiyonumuzda geleceğiz ve göstericilerle daire alanı hesaplayan programa hoş geldiniz gibi bir çıktı alacağız. Daha sonra ise geleceğiz ve diyeceğiz ki lütfen dairenin yarıçapını giriniz. Ve elbette bizim belli başlı değişkenler oluşturmamız gerekiyor ki bizler gelelim ve göstericilerimizi, adreslerimizi tanımlayalım ve adresleri tanımladıktan sonra da alan hesaplama işlemini gerçekleştirebilelim. Bu sebepten dolayı gelelim ve şimdi yeni bir tane kaynak kodu dosyası oluşturalım. Ben geleceğim, include iostream diyerek kütüphanemi dahil edeceğim. Daha sonra ise using namespace std diyerek de standart isim uzayımızı çağıralım. Ve burada gelelim ana fonksiyonumuzu oluşturup süslü parantezlerimizi de açıp kapatalım. Şimdi bizim gelip yukarıda bir tane fonksiyon oluşturmamız gerekiyor. Fonksiyonumuz değer döndürmeyeceği için void tipinde oluşturabiliriz. Ve ismini ise daire alanı verelim mesela. Parantezlerimizi açıp kapatalım ve burada bizim iki farklı parametre oluşturmamız gerekiyor. Burada oluşturacağımız ilk parametremiz bizim yarıçapımız olacak ve bunun tipi float tipinde olacak. Çünkü bildiğiniz gibi dairenin alanı pi r kare formülünden yapıldığı için pi sayısı da ortalama olarak 3.14 değerinden alınır. Bu sebepten dolayı benim ondalıklı sayılar üzerinden işlem gerçekleştirmem gerekli. Ve elbette gelelim burada yıldızımızı koyalım ki gösterici olduğu belli olsun ve yarıçapımızı da gelip burada tanımlayalım. Daha sonra ise virgülümüzü koyalım ve bir de alan hesaplamasının sonucunu ortaya çıkartabilmek amacıyla sonuç isminde bir tane pointer oluşturalım. Süslü parantezlerimizi açıp kapatalım ve void fonksiyonumuzun içerisine girelim. Bildiğiniz gibi adreslerin işaret ettiği bir değişken nasıl oluşturuluyordu arkadaşlar? Buraya yıldız işaretini koyuyorduk ve hangi adresteki değeri göstermek istiyorsak onun değişken ismini giriyorduk. Şimdi biz burada sonuç değişkenimizden geleceğiz ve işlemler gerçekleştireceğiz. Çünkü yarıçapını aldıktan sonra zaten pi sayısı da bellidir, 3.14 alacağız. Geleceğiz, bunu sonuç olarak tanımlayacağız ve sonuç olarak tanımladıktan sonra gerekli matematiksel işlemleri de yerine getireceğiz. Bakın eşittirimi koydum. Pi r kare formülüne göre hatta pi çarpı r çarpı r'dir bunun formülü arkadaşlar. Buradaki pi sayısı 3.14 alınır. Buradaki r değeri ise yarıçap parametremize eşit olacak arkadaşlar. Aslında bu kadar da basit bir mantığımız bulunuyor. Şimdi ben geldim burada dedim ki 3.14 çarpı. Şimdi buradaki çarpı çarpma işleminin çarpısı arkadaşlar. Yani benim göstericimin çarpı işareti değil. Geldim burada eğer ben geleceğim yarıçapımı tanımlamak istiyorsam bildiğiniz gibi formüle göre tanımlamamız gerekiyor. Burada çarpı yarıçap diyemem. Çünkü gelir ve bizlere hata verir. Peki bu hatanın önüne geçmek için benim ne yapmam gerekiyor? Parantezlerimi açacağım ve geleceğim göstericimi tanımlayacağım. Buraya yarıçap dedim.
Daha sonra ise geleceğiz bir tane daha çarpı işareti koyacağız ki r kare formülüne uygun olsun. Ve tekrardan parantezlerimizi oluşturup gelip tekrardan yarıçapımızın işaret ettiği değeri görüntüleyeceğiz sizlerle birlikte. Ve elbette gelelim artık noktalı virgülümüzü koyalım. Aslında oluşturmamız gereken formül buraya kadardı. Ben özellikle bu örneği de geliştirdim ki sizler için. Burada çarpma işlemi yapacağınız zaman pointer'ın çarpısıyla çarpma işleminin çarpısını karıştırmayın. Evet, oluşturacağımız fonksiyon bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi gelelim ve ana fonksiyonumuza. Ana fonksiyonumuzda bizim iki farklı değişken oluşturmamız gerekiyor ve oluşturacağımız değişkenler float değişken tipinde olacak. Ben geldim burada float değişken tipinde bir tanesinin ismini alanı verelim ki sizlerle birlikte gerekli hesaplamaları yaptıktan sonra alan değişkeninde bunu tanımlayalım. Ve elbette bizim bir de yarıçap değişkenimizi tanımlamamız gerekiyor değil mi? Örneğin bunun ismini ise yarı alt çap dedim. Noktalı virgülümü de koydum. Yeni bir tane satırımıza geçelim ve cout fonksiyonumuzu çağıralım. Gelelim ve diyelim ki göstericilerle daire alanı hesaplayan programa hoş geldiniz diyelim. Ünlemimizi koyalım. Yeni bir tane satıra geçmesi gerektiğini belirtelim. Daha sonra ise yeni bir tane satırımıza geçelim ve cout fonksiyonumuzu tekrardan çağıralım ve kullanıcıdan yarıçap girmesini isteyelim arkadaşlar. Gelelim ve diyelim ki lütfen dairenin yarı çapını giriniz diyelim. İki nokta üst üstemizi koyalım. Noktalı virgülümüzü ekleyip cin fonksiyonumuzu çağıralım ve yarı alt çap değişkenine değer girilmesini isteyelim arkadaşlar. Ve yeni bir tane satırımıza geçelim. Aslında buraya kadar yaptığımız işlemler bizim bildiğiniz temel işlemlerimiz değil mi? Şimdi geleceğiz ve buradaki fonksiyonumu çağıracağız ve gerekli parametrelerimizi tanımlayacağız. Ben burada geldim daire alanı ismindeki fonksiyonumu çağırdım. Parantezlerimi açtım. Burada bizim iki farklı parametre girmemiz gerekiyor ve gireceğimiz iki farklı parametrede bizler için neyi temsil edecek? Tahmin edeceğiniz üzere göstericileri değil mi arkadaşlar? Bu sebeple ben geleceğim ve yukarıdaki değişkenlerimin adreslerini parametre olarak tanımlayacağım. İlk olarak bizim girmemiz gereken parametre ne? Yarıçap değil mi? Ben buraya ampersand işaretimi koyuyorum ve yarı alt çap diyerek de geliyorum burada değişkenimi parametre olarak tanımlıyorum. Virgülümü koyacağım ve bizim bir de sonuç değişkenimize tanımlamamız gerekiyor. Yani sonuç parametremizi ve elbette bu da alana eşitti değil mi? Çünkü buradaki formülümüz aslında alan değerini verir. Ben geleceğim, alanımın adresini tanımlayacağım ki burada gerekli hesaplamaları yaptıktan sonra gelsin benim sonuç değişkenimin işaret ettiği değer olarak kalsın buradaki alan değişkenim. Bu sebepten dolayı bu şekilde bir işlem yaparsak da herhangi bir hatayla karşılaşmayız. Bakın noktalı virgülümü koydum. Yeni bir tane satırımıza geçelim ve cout fonksiyonumuzu çağıralım artık. Diyelim ki dairenin alanı diyelim arkadaşlar. İki nokta üst üstemize koyalım ve gelelim sizlerle birlikte alan değişkenimizi de çıktı alalım. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu derlersek arkadaşlar bu bizim 30. örneğimiz. Geldim buraya örnek 30 dedim, kaydettim. Bakın herhangi bir hatayla da karşılaşmadık. Ve gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak bakın gördüğünüz gibi göstericilerle daire alanı hesaplayan programa hoş geldiniz dedi. Lütfen dairenin yarıçapını giriniz diyor. Mesela bizim dairemizin yarıçapı 10 olsun ve gördüğünüz gibi bizlere geldi ve dairenin alanını 314 olarak vermiş oldu. Yani biz burada alan değişkenimizi tanımlarken aslında alan değişkenimizin adresini tanımlıyoruz. Ve burada sonuç değişkenimizin içerisinde bu gösterici tanımlanıyor değil mi? Ve elbette bu bir pointer olduğu için alanımızın gerekli hesaplamaları yapabilmesi için yıldız sonuç diyoruz ki işaret ettiği değer belli olsun. Çünkü adres üzerinden işlem yapmıyoruz burada. Geliyoruz ve işaret ettiği değeri de buradaki formüle göre tanımlıyoruz arkadaşlar. Kendisi zaten otomatik bir şekilde tanımlıyor. Neden? Çünkü zaten ben yarıçap bilgisini giriyorum ve buna bağlı olarak da bana alan hesaplamasını gerçekleştiriyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte göstericilerimizi anlamak amacıyla farklı bir örnek geliştirmiş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve C++ yazılım dilini tüm detaylarıyla öğrenelim arkadaşlar.